Hayır, okul açıldı daha kaç gün oldu biliyor musunuz? Bakın bugün bir Ekim çarşamba günündeyiz. Okul yirmi dokuz Eylül pazartesi günü açıldı, yani iki gün önce. Ve geldiğimiz noktada <clears throat> işler çok karışık. Bir hafta öncesine dönmek isterdim. Masum masum sticker çıkarttığım o günlere. Kendim bazen, bazen değil, şu iki üç gündür kendimi sık sık uzaklara dalmış bakarken buluyorum. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Geçen senelerde zordu. Bu zaten genel bir kanı. Hiçbir şey kolay değildir. ODTÜ zor bir yerdir. Bunu burada tecrübe edersin. Hayatta kalmayı öğrenirsin. Bunda okeyiz. Ama bu dönem ben kendime ekstra zorlaştırdım bu okulu. Yani. Bunu neden yaptın Elif? Şimdi şöyle bir durum var. Birincisi, geçen videoda da bahsettiğim gibi ders açmamışlar. Alabileceğim çok fazla ders yok. Seçmeli ders yok. Benim bu dönem totalde beş tane ders almam gerekiyor. Bir tanesi M A S dersim. Dördüncü sınıftan, geçen seneden kalan dersim. Onu hiç almamıştım. Geçen dönem çakıştığı için birkaç dersimle almak zorunda oldum. Bu döneme mecburen bıraktım. Şimdi bir tane o var. Geri kalıyor dört tane seçmeli ders. Tamam, ben dört seçmeli alayım da. Ama dört seçmeliyi nereden bulacağım? Böyle bir sıkıntı var. Bu dönem ciddi anlamda az ders açıldı bölümde ve hepimizin yaşadığı bir sorunu yaşıyorum ben de şu anda. Ya almışım ya çakışıyor. Mesela M A S dersinde ya bu bu arada küçük bir faktör. yüzde yirmisini falan oluşturuyordu. Geri kalan yüzde sekseni mezun olduktan sonra çalışmak, ilerlemek istediğim alanda son dönemimde ders almak istedim. Daha mantıklı seçimler yapayım diye belli başlı dersler aldım. Ekstradan topuğuma sıktım e, konumuz burada devreye giriyor. Dört tane dersi buldum. Bunlardan iki tanesi yüksek lisans dersi. İki tanesi normal undergradlara açılan. Bir tanesi epigenetik falan filan. De kısacası çok zor bir dönem olacak. Ha şöyle bir şey var. Elif, her şeyi bu döneme sıkıştırmak zorunda mısın? Hayır değilim. İstersen bu dönem bir tane, diğer dönem dört tane ders alırım ya da üç iki bölerim falan. Ama ben artık bir dönem daha okula gitmek istemiyorum. Kısacası buradayız. Kısacası çarşamba gününden okul açılalı üç gün olmuş. Ben bugün evrim dersine gitmeden önce iki buçuk saat ders çalıştım. Sonra iki buçuk saat derse gittim. Sonra geldim yemek yedim. Şimdi tekrar ders çalışacağım. Ve hayır, midterm haftasında değiliz. Midtermler gelmedi. Okulun daha açılalı üç gün oldu.
Böyle annelerimiz güne giderler, ellerine tabak alırlar ve dedikodu yaparlar ya. Önemli konular hakkında konuşurlar ya. Şu anda da ona yakın bir deneyim yaşamak istiyorsanız elinize böyle bir kektir, pastadır, bir kurabiyedir, bir yiyecek içecek bir şey, bir en olmadı bir kahvenizi almanızı tavsiye ederim. Çünkü şu anda çok önemli bir karardan bahsedeceğim size. Ve bunu Instagram'da da paylaşmadım. Ve bunu şu an annem bile bilmiyor. <laughs> Nasıl söyleyeceğim hakkında bir fikrim yok. Ama ben bu videoyu yayınlayana kadar söylemiş olurum. Bu kararı dün akşam saat on ila on bir otuz on iki arasında yapılan derin konuşmalar sırasında aldım. Ben bu dönem mezun olmuyorum. Şimdi şöyle ki olayı kısaca özetlemek istiyorum. Çünkü burada soracaksınız biliyorum. Daha fazla sorulmasını kaldıramam. Bakın henüz sindiremedim bile. Şöyle anlatayım. Şimdi zaten dün ders çalışmadan önce benim girdiğim o krizleri biliyorsunuz. Yani şöyle beş ders fazla değil. Ama bu hangi dersleri aldığınızla bağlı olarak değişebilen bir durum. Şu andaki ortalamam kritik bir ortalama. Yani sıfır nokta sıfır iki bile düşmem beni kritik bir noktaya götürür. Anlatabiliyor muyum? Çünkü başvurmak istediğim birçok yer belli bir ortalamanın üzerinde başvuru alacak. Yani inşallah şu anki kararım sonrasında da böyle bir sıkıntı kalmaz. Yani böyle bir tehlike kalmaz ama bu beş dersi üç iki bölmeye karar verdim. Çok yüksek bir ders çalışma performansını çok uzun süre devam ettirmem gerekiyor. Hani tamam Ekim'de çok iyi çalıştım. Yemedim, içmedim, ders çalıştım. Bu arada bu gerçekten çok fazla bir çalışmadan bahsediyorum. Ve bu tempoya göre hani Artık sporu falan gözden çıkarmıştım zaten. Hani gitmem, bir şey yapmam, bir dönem dayanırım <laughs> falan. Ama hesaplarıma göre evde bile yemek yememem gerekiyor. <laughs> Yani ya da sabah kendime bir sandviç dahi yapacak zamanım yok. Anlıyor musunuz? <laughs> Yani öyle bir sıkışıklıktan bahsediyorum. Yani beş dersi verip mezun olurum. Elimde diplomam olur. Ama elimde düşük bir ortalama olursa ve beni istediğim birçok yere başvurmaktan alıkoyarsa bu ortalama, sırf bir dönem daha gitmeyeyim diye, beni çok daha üzer. Hala sindiremedim ve kendimi yetersiz ve başarısız hissediyorum. Bu dönem mezun olmaya ve o diplomayı almaya artık o kadar şartlamıştım ki kendimi. Açıkçası bayağı moralim bozuldu. Kendimi derslere daha fazla verebileceğim için ve umuyorum ki daha iyi öğrenebileceğim için bunun bana katkısı ve getirisi daha fazla olacak diye düşünmek ve umut etmek istiyorum. Bir de öğrenmek bir prosestir. Yani evet, mesela bazen mezun olayım, ders vereyim diye bakabiliriz ama bazen de biz bu işi gerçekten yapmak istiyoruzdur ve olabilecek en iyi versiyonumuzda bir şeyler yapmak istiyoruzdur. Bu da bir seçenektir. Ben biraz ikisi arasında çok kaldığım için henüz bu kararı sindiremedim. Hala kararımın ne derece doğru olduğunu bilmiyorum. Ama sonuç olarak geldiğimiz noktada limonlu kekimi yiyerek okulumu totalde bir dönemde bir sene uzattığımı bildiriyorum. En azından üç sayfa falan kitap okuyabileceğim günde. Kahvemi alıyorum, bilgisayarın, tabletimin, masamın başına geçiyorum. Artık mumu yakma zamanı geldi. Bir hafta oldu bugün. Ortasında şöyle minik bir çöküntü oldu ama yanınca düzeleceğini söylüyor ChatGPT. Üzerindeki fitilleri biraz kestim ve şimdi yakacağım. Umarım iki fitil birbirine çok yakın değildir ve Bir hafta daha bitti. Okulun <clears throat> ikinci haftası bitti ama bence birinci haftasıydı. Bana göre yani. Çünkü geçen hafta ders yapılmadı vesaire vesaire. Bugün Cuma on Ekim. Dünya Balıkesirler Günü. Dünya Balıkesirler Günümüz kutlu olsun. Balıkesir'i çok seviyorum. Şimdi inanır mısınız? Okul çok güzel oldu. Yani yapraklar, işte hava bugün biraz kapalı falan. Tam bir sonbahar. Size umarım ki bunu gösterebilirim. Farklılık olması için kahvaltıya geldim. Yalnız başıma bir kahvaltı yaptım. İnsan yalnızlığıyla barışık olmalı. Şu an derse daha bir saat falan var. O yüzden belki sizinle kahve alıp güzel güzel okulun sonbaharına bir göz atabiliriz diye düşündüm. Bu haftayı da böylelikle bitirmiş olduk. Benim için biraz hastalıkla geçen bir haftaydı. O yüzden asıl çekmek istediğim günler pazartesi, salı, çarşamba. Video çekemedim çünkü pazartesi <laughs> hastalandım ve daha anca anca kendime gelmeye başladım. O yüzden cuma günündeyiz. Hızlı bir geçiş oldu biliyorum günler arasında. Back to school yani bu. <laughs> Anlayabileceğiniz gibi videonun gerçek bir back to school teması olması gerekiyordu. Gerekeni yaptım. Gidelim. Let's go. Tabii müziksiz olmaz. Müziksiz yollara çıkamam dostlar. Uzun zamandır çekmeyi planladığım, işte kurgusunu yaptığım, senaryosunu yazdığım, Önder'den de çok büyük yardım aldığım bir reklam filmi için çekim yapmam gerekiyordu ve hani böyle şey olur ya, ilk defa bir şeyler denersin, yani daha doğrusu denemek istersiniz ve onun bir gerginliği vardır. Yapabilir miyim, nasıl olacak falan filan ve böyle o şeyi ertelemek istersiniz. İçgüdüsel olarak böyle bir şeye eğiliminiz vardır. Tam olarak onu yaşıyorum ve onu kırmak için bugün dedim ki ki derse de odaklanamadım. Yani aklımın bir köşesinde hep o var. Dedim ki yeter.
Yeter. Bugün çekiyorum ve işte son birkaç sahne kalmıştı. Onların çekimini yaptım ve akşam oldu gerçekten. <laughs> Bugün böyle bir şey aldığımdan bahsetmiştim. Ya da bahsetmediysem de şimdi bahsedeyim. Peki bu, bu paketin güzelliği nedir?